Mutlu cumalar. Evet, bugün eril dişil kartlarımızı konuşturma günümüz. Oğlağa geçen güneşle beraber bugün Venüs'le başlamak istiyorum. Yani e, Oğlak'ta olan Venüs'le, yani dişilerle başlamak istiyorum. Bakalım dişil enerjilerimiz ikiz ruh sisteminde ne diyormuş? Aramızda her şey ilahi tarafından dengede ve senle ben eşitleniriz diyor. Güzel bir cümle kurdu. Eril enerjimiz ne diyecek bakalım. Kirpik uçlarına kadar aşık olduğum kadın seni seviyorum. <laughs> Güzel şey söyledi. O kadar badire atlattık ki sevgim pekişiyor. Seni çocukça sevmeye başladım belki ama bir erkek gibi aşık oldum sana diyor. Güzel şeyler söyledi. Eril enerjimizde, dişil enerjimizde. İlahi adaleti isteyen bir dişil enerjimiz var. Aralarındaki her şeyi ilahi tarafından dengelendiğine inanıyor ve eşit olduğuna inanıyor. Bence çok fazla duygularını akıtmaktan ziyade biraz Mevla'nın yolunda, kadersel planda, kaderin akışına canı gönülden inanıyor ve kaderin akışında en güzel şeyin olacağını biliyor. Buradaki eril enerjinin sevgi dolu olduğu aşikar. Belki çok olaylar yaşandı, belki çok olaylar başlarından geçti. Farklı bir şekilde sevmeyi öğrendi, farklı bir şekilde bakmayı öğrendi. Kızımız biraz daha olgunlaştı, oğlumuz biraz daha sevgiyi anlamaya başladı. Zaten şu anda Venüs Oğlak'ta ve bu şekilde olması kadar doğal hiçbir şey yok. Olacaksa şu anda ne olacaksa mantık çerçevesinde olacak ve Satürn'le beraber, onun enerjisiyle beraber de kalıcı olacak diye ümit ediyorum ve öyle bir beklentim var. Peki tarot kartı enerjimiz ne der? Bu aşkı nasıl destekler? Evet. Eğer bir şeyler olsun, bir şeyler çok güzel olsun istiyorsanız bu konuda emek vermeniz, bu konuda kendinizi adamanız gerekiyor.
Gerçekten çalışmanız gerekiyor. Sevgi de aynı zamanda emek. Orada o acemi ruhunuzu, orada o saf ve temiz duygularınızı içinizde hissedip ukalalaşmadan, egoya çıkmadan sakin, bilge ve bilgili ve becerikli bir şekilde aşkınızı inşa etmeniz gerektiğini söylüyor. Tarot kartımız da bu şekilde destekledi. Güzel bir Venüs günü olsun. Tatlılarımızı yiyelim, tatlı tatlı konuşalım. Bugün ayrıca yeni ay, Oğlak'taki yeni ay. Akşam canlı yayınımda buluşalım bugün. Aşkların ve birlikteler, birlikteliklerin karanlık yönlerini, o çıkmazda olan tarafınızı konuşmaya niyet ettim. Bugün de böyle bir yöntem seçtim. <laughs> Hep farklı şeylerden bahsediyoruz. Hep güzellikler olsun arzu ediyoruz. Tabii ki güzellikler olsun. Ama içimizdeki o karanlık yönü de bir ortaya çıkartalım bakalım. Bir kendimizle bir yüzleşelim bakalım istiyorum. Saat yirmi iki otuzda canlı yayında görüşmek üzere. Çok güzel bir cuma olsun. Bollukla, bereketle, aşk ile, el ele, kucak kucağa. Sizi seviyorum. Bye bye.